Evet, merhabalar. Mayıs Honda Civic sedan fiyatları da açıklanmış oldu. Bu videomuzda Nisan ayı ve Mayıs ayı fiyatlarını kıyaslayacağız. Nisan ayında en ucuz bir altı benzinli Elegance otomatik iki yüz doksan dört bin beş yüz lirayken Mayıs ayında bu rakam üç yüz üç bin dört yüz lira seviyesine çıktı. Yaklaşık olarak dokuz bin liralık bir zam geldiğini görüyoruz. Fabrikasyon L P G'li bir altı Eco'ya geçtiğimizde yine otomatik vites Elegance Nisan ayında iki yüz doksan dokuz bin yedi yüz lirayken Mayıs ayında tam dokuz bin lira zamla üç yüz sekiz bin yedi yüz lira oldu. bir altı Eco Executive pakete geldiğimizde Nisan fiyatı üç yüz on yedi bin dokuz yüz lirayken Mayıs'ta bu rakam üç yüz otuz bin yedi yüz lira seviyesine çıktı ve buradaki zam oranının daha yüksek olduğunu görüyorsunuz. Sedan turbo benzinli bir beş VTEC noktasına geldiğimizde Elegance'ın Nisan fiyatı üç yüz on sekiz bin dört yüz lirayken Mayıs ayında üç yüz otuz bir bin iki yüz lira seviyesine yükseldi. En donanımlı versiyon Executive ise Nisan'da üç yüz otuz dokuz bin iki yüz lirayken Mayıs ayında üç yüz elli iki bin sekiz yüz lira seviyesine çıkmış oldu. Civic başlangıç noktasında Nisan-Mayıs farkı sekiz bin dokuz yüz lirayken en dolu noktaya geldiğimizde on üç bin altı yüz lira kadar yüksek bir fark ortaya çıktığını görüyoruz. En zirve nokta üç yüz elli iki bin sekiz yüz lira. Rekabette C segmentindeki sedanlarla bir kıyaslama yapacağız. Dolu dolu bir ürünün fiyatı rakiplerde nasıl, bu anlamda değerlendireceğiz. Artık zaten yüzde seksenlik Ö T V diliminin altında otomatik C segmenti bir ürün bulmak gerçekten oldukça zor hale geldi. onuncu nesil F C beş son günlerini yaşıyor. Yakın zamanda yerini yeni nesle bırakacak ve Türkiye'de üretilen son Honda Civic olarak aklımızda kalmış olacak. Civic F C beş onuncu nesille ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. onuncu nesil ve on birinci neslin de bir karşılaştırma videosunu sizler için yayınlayacağım. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.